Olacak lay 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 diye.
Ben hiç duymadım.
Çık. Abi çıkarın, çıkarın, çıkarın Hodri meydan.
Ben galiba.
Canip abi.
Söylediysem ben göt verenim, söylemediysen onu söyleyen en büyük göt veren, tamam mı?
Canip abi, Ali Koç'tan sonra kim gelecek başkan abi? O önemli olan o. Boş ver şimdi. Hocayı mocayı boş verelim.
Vallahi ben çok ağır bir şey söyleyeceğim. O koltuk boş bile olsa bundan kötüsü olmaz. Yeah, cool ol. En azından kimse Rossi'leri falan getirmez. Neyse.
O zaman Cango senin Ali Koç'la bir farkın yok.
Abi ne?
Ali Koç da o zaman şimdi sabırsızlık yapınca, hocayı değiştirince sonra dönüp diyorsun niye hoca değiştirip duruyorsun diyorsun adama.
Niyemiş? He. He.
Adam senin yaptığını yapıyor işte.
Ha, şimdi en iyi hazır mısın? Sana bir giriş yapayım abi.
Çok güzel yerden yakaladın beni var ya,
Çok teşekkür ederim Erkan
Ben sana
süper
abicim.
bir gireyim şimdi. Bok gibi
Cevap bile
Çok teşekkür
yakaladın.
veremez.
ederim.
En iyi sen bok yedin, farkında değilsin.
Cevap bile veremez.
Şu an şu an şu an Cango tamam.
Kapat şimdi, ben sana bir giriş yapayım.
Teşekkür abi.
Veremez yani. Şu anda bak ben dur.
Şimdi
Çok sağ ol. Buyurun. Aha.
şimdi bak bunlar benim onların içinden nasıl geçeceğimi bildikleri için bak çamur atmaya başladılar.
Şiir yazın bana.
Selamun aleyküm.
Göt korkusu derler. Bak göt korkusu.
Mesela.
Aha Aleykümselam.
Aha Tahir, tam zamanında geldin.
Tahir de geldi.
Hoş geldin Tahir.
Bok oldu.
Erkan Bey, sayın moderatör.
Ne diyorum? Ben böyle bir teknik direktörü getirdim değil mi? Oturduk masada tra- siktir ederdim o masada. Çünkü oğlum
Mi derdin yoksa Ali Koç'a kö- söver miydin? Burada benim bildiğim Cango söverdi.
ben şimdi bak demin ben demin ne dedim?
İki hafta söver, bir hafta över.
Ben demin ne dedim abi? Lan Sidikli sen bir sus. Bak ben demin ne örnek verdim hani? Dedim ki o kadar büyük hocalar geldi ki ve hala onların kalitesi tartışılmaz. Ama bu ülkede başarılı olamamalarının tek sebebi yöneticiler ve yönetim şekli. Futboldan uzak bir yönetim şekli var. Şimdi bak Jorge Jesus geldi değil mi buraya? Bana hiçbir Allah'ın kulu, ben bunu sezon başından beri söylüyorum. Şuna inandıramaz bana. Jorge Jesus'un yapmış olduğu bütün transferlerin yani ilk ikide falan ilk üçte olduğunu bile düşünmüyorum yani. Net. Abi net. Ben şöyle bir olay olduğunu düşünüyorum. Ben kendi e, şey mantığımla gittiğim için kendi şeyime de güveniyorum. Biraz mantık yürütmeye çalışıyorum bu işlerde. Şimdi Jorge Jesus'un bütün geçmişine bakıyorum. Kullanmış oyuncu, kullanmış olduğu oyuncu profillerine bakıyorum. Diğer takımlarda. Ve şimdi bizde abicim kullanmış olduğu oyuncu profillere bakıyorum. Ya tamamen zıt. Şimdi bence şöyle bir olay oldu. Ali Koç Transfer bütçesine ve maaş bütçesinde bunlar bir e, bölünme yaptılar. Şu kadar şöyle, şu kadar böyle diye. E, bu adam da e, kendi bildiği oyuncular etrafından doğal olarak e, bu isimleri getirdiğini düşünüyorum. Aksine bana kimse inandıramaz. Jorge Jesus'u bak ne dedim sezon öncesi. Bak yine benim lafıma, yani ben o lafı söyledim defalarca. Dedim ki böyle bir hocayı getiriyorsan o zaman senin en az elli altmış milyonda transfer bütçesi sağlaman lazım ki. Biz ne dedik abi sezon başı hepimiz niye umutlandık? Dedik ki sen böyle bir hocaya
elli milyon verdik zaten Cango. elli milyon.
işte ama geleceğim şimdi oraya. O elli milyon ama nasıl geldik oraya? Şimdi böyle bir adam getirdiğin zaman biz ne konuşuyorduk abi? İyi futbolcular gelecek değil mi? İster istemez. Psikolojik mi? Çünkü niye böyle maliyetli bir hoca, büyük bir hoca, yani kendi dediği olduğu bir yerde otoritesi olan bir hocanın ne dedik? Kendi kadrosunun iyi bir kadro geliyor. Heyecanla sezonu bekledik değil mi? Ta ki transferler başlayana kadar ben yine ishal oldum o gün. Yani niye biliyor musun abi? Ben yine söylüyorum abi. Burada tamamen futboldan uzak yöneticiler, futboldan anlamayan bir zihniyetin içinde, tamam mı?
Hı.
Yani A plus hoca da gelse belirli bir zaman sonra işte böyle bu hale gelebiliyor. Yani ben bu transfer konusunda Fenerbahçe yönetimi ve hocanın kesinlikle yani ya bir sıkıntı oldu abi, net. Ya oldu. Bu devre arasında oldu özellikle ama oldu abi, net oldu. Ben bunu hissediyorum, ben öyle görüyorum. Çünkü bana bazı şeyler mantıklı gelmiyor. Yani futbol bilgime bakarak Fenerbahçe'de olup bitenler bana hiç mantıklı gelmiyor. Yani fazla bunun e, teorisiymiş, yok işte e, haber almakmış değil abi. Allah herkese akıl fikir verdi. Biraz futbolu biliyorsan abicim mantıklı düşüneceksin, duygularını kenara atacaksın. Zaten bazı şeyleri görüp hissedebiliyorsun. Çünkü futbol namına hiç doğru işler olmuyor. Bu benim fikrim. Tamam mı? E bugün en son gelen sol bek de bunun en büyük örneği. Bak hoca birkaç ay önce net kendi ağzıyla istediği oyuncuları, yani mevki olarak istediği oyuncularını söyledi. Nasıl oluyor abi? Bir camia, bak Jorge Jesus'tan ben iyi bilmem futbolu. Konu değil. Ama Jorge Jesus sol bek mi isteyecek abi? Şimdi geridesin. O son on altıya kalmışsın ve sana ben diyorum, dur bir dakika, ben sana diyorum ki başkan ol, örnek bütçe bu.
İstedi ama adam abi.
Bence orada ne oldu biliyor musun? Ben size söyleyeyim.
Hı.
Bunlar birileri bilmiyor. Benim düşüncem, bak sakın yanlış anlamayın. Ben burada çamur atmak değil. Ben fikir belirtiyorum, başka yerlere çekilmesin. Benim düşüncem şöyle bir şey oldu. Ee, bunlar bir şeyde e, ortak noktayı bulamadılar. Birileri bu pornocuyu bir şekilde getirdi abicim, orada kıyamet koptu bu maliyetlerle. Ama bu nasıl geldi abi? Kim bu boku yaptı? Kim nasıl etti? Hatta belki de bak bilmiyorum, belki de Ali Koç bile bu transferden sonra içten bunu kim nasıl yaptı diye kavga etmiş de olabilir. Bilmiyorum çünkü öyle bir camiayız ki abi, kimin eli kimin cebinde abi. Her şey
Yani
Abi her şeyi söyledim, bir tek doğruları söylemedin abi.
olabiliyor.
abi kimin getirdiği belli zaten ya. Bu Oosterwolde başkan transferi abi ya. Bu adam boşuna mı oynatmıyor? İnat ediyor işte.
Şimdi abi,
Yarın, yarın değil Perşembe oynayacakmış adam.
Belli yani.
İlk on bire çıkıyor.
şimdi
Göreceğiz Erkan oynayacak mı oynamayacak mı?
şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Oynuyor oynuyor. İlk on birde. Hı.
Ya onun ilk on bir olmaz falan diye ama ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada hocanın
Lincoln cezalı mı abi? Cango pardon. Lincoln cezalı mı?
He?
Lincoln.
sakat.
Lincoln sakat.
Fakat
Şimdi burada mantıksız olan olay şu. Jorge Jesus eminim aynı şekilde benim gibi düşünüyordur. Devre arasındasın. Takımın geride. Güçlenmen lazım. Tek bir kurşun hakkın var diyelim. Sen kalkıp hiçbir hoca Ferdi ve Osayi varken kalkıp önceliğini sol beke vermez. Bana hiçbir Allah'ın kulu futbolu bilen bunu isteyeceğine bana inandıramaz.
Cango kendisi söyledi ama bunu sen öyle diyorsun da
Bak yemin ederim buna. Abicim
Kendisi dedi abi, hem sol
adam
kendisi, bak bir şey
bek hem
niye yalan söylesin?
söyleyeceğim.
defans dedi adam.
Kendisi istemiş olabilir ama belki bu adam kiralık formülüyle bir sunmuş olduğu bir oyuncu vardı daha az maliyette belki, bilmiyoruz ama ben bir hocanın bu maliyetleri devre arasında bir sol beke vereceğine ihtimal dahi vermiyorum abi.
Ee? Osayi'yi sevmiyor bu arada hoca. Hoca Osayi'yi sevmiyor Cango bu arada, onu unutma. Osayi'yi katıyorsun da Ferdi'yi solda sağda oynatabilmek için işte sol bek aldı.
Bence ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hocanın transferi olup olmadığını bilmiyorum. Çok da emin değilim. Ama emin olup da burada mesela diyorlar hoca transferi değil. Onlara da mesela o kadar da şey yapmıyorum, inanmıyorum. Şu, şu yönden de inanmıyorum biliyor musun? Bence biraz bu Lincoln Henrique'nin çok iyi bir performansı var. Sanki biz orayı kaçırıyoruz gibi. Yani belki Jadon daha orada değil. Yani onu kesemiyor.
Perşembe başlayacakmış işte.
Şimdi kesemeyeceği bir adama da
Bakalım.
Ama Erkan abi bak hani Jadon'ı Ali Koç almış olabilir veya yönetim artık her kimse. Ama hani Jesus'un istenme sebebi zaten yönetimin bu kötü transferlerine engel olmasıydı yani. Vitor gibi, anlatabildim mi?
İşte bilmiyoruz ki bu Jadon iyi mi kötü mü? Ben hiçbir sıfır bilgim var.
Abi yani Lincoln, yani Lincoln adam on numara sol bek oynuyor. Yani bu adam asli, asli mevkisi sol bek olan adam on numara adamı kesemiyorsa orada bir sıkıntı var yani.
Ya ama Alper, Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de şey sıkıntısı da var yani, misal belki adam sakat mı geldi, hazır mı değil, çünkü hiçbir iletişim de yapmıyor Fenerbahçe.
Yo yo hazır hazır.
Adam gel.
Hazır.
Abi bilmiyoruz ama.
Hiçbir şey yok abi.
Sakat olduğunu
Ya sakat
Hiçbir şey yok.
zannetmiyorum ya.
derken abi adam oyuna giriyor, beş dakika oynuyor. Belki tam hazır değil, fit mi değil.
Eni.
Ya abi, abi işte ben sana onu anlatmaya çalışıyorum.
Anlamıyorum yani. Bilmediğimden soruyorum bunu bu arada. Yani şey demiyorum, korumuyorum hiç kimseyi.
Abi sen en iyi.
Ha.
Allah akıl vermiş değil mi sana?
Ha, Allah aşkına estağfurullah.
Vermiş. Allah şükür değil mi?
Evet.
Ya bunu tartışmamız bile abi gerizekalılık ya. Abi hoca gelen bütün transferleri ertesi gün antrenmana çıktıktan sonra ilk on bire yerle... Neydi bunun ismi? Pornocu bu Joyderwild mi ne sikimse.
Jadon.
Oosterwolde.
Ha, Osterwilde isminde bile hayır yok. Osturduğun çocuğu. Ha.
Oosterwolde lan ne bildesi.
Bak sen kalkıyorsun sekiz milyon ver. Bak ben, ben başta da söyledim. Ben bu çocuğu yok toplam maliyet sekiz buçuka
Altı buçuk, altı buçuk.
Ben de yedi buçuk duydum.
geldi abi. Altı buçuk falan değil.
Her yerden farklı numara.
Ya her neyse amına koyayım. dokuz tamam mı? Artıran var mı amına koyayım ya?
on, on demeyen şerefsizdir.
Boş ver maliyeti. He.
Sana bırakıyorum.
Şimdi bu adam kullanmıyor abi. Tamam mı? Bu adam kullanmıyorsa abicim. Bir de şunu da söyleyeyim abi bak Lincoln son maçlarda iyi bir performans gösteriyor. Ya şimdi oraya da iyi bir oyuncuyu da kesemezsin. Burada net bir şey var. Hocanın transferi değil.
Cango ama bak lafını bölüyorum, özür dilerim de bak ama bak sen şunu kaçırıyorsun şimdi bak.
Bitmiştir abi.
Sevilla maçında adam Ferdi'yi sola çekti, Osayi'yi koydu. Yani sen hani Lincoln'u çıkarıp niye Oosterwolde'yi almadın direkt? Hem Ferdi'nin verimini düşürdün.
E onu anlatıyorum sana.
Onu diyorum yani, hem Ferdi'nin verimini düşürdün.
E ben de sana onu diyorum. Yani mantık verdi
Yok ama işte orada iki
Ferdi
Allah, beyin
sıfır.
çok iyi oynuyordu yani sahada.
verdi, her şey ortada diyorum işte.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuk o kadar hücumda daha iyi değil yani. Hani o kısmı diyorlar da biraz defansif yönü daha iyi. Bir de iki sıfır geriye düşmüşken aldı onu. Onun için belki.
Abi bu hoca o zaman buna nasıl onay verdi yani? Tamam hani Ali Koç aldır da hoca hiç izlemedim bunu yani. Hiç hani bunu alın bu iyi, bu iyi, bu kötü.
Abi
Demedim yani.
Ben zaten hocanın öyle izleyecek bir zamanın olduğunu da düşünmüyorum abi.
benim bak bir şey söyleyeceğim. Ben
Alper. Vallahi var ya hocaya
Abi hoca oturup izlemiyor ki.
bak
bok atacağım diye ya ayeti kerime mi var hoca istedi diye bu adamın ya.
dur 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 dur. Şimdi hocaya
Nereden biliyorsun
Ya hoca iste
kimse bok,
abi?
demedim ya.
hocaya bok atmıyor.
Ya A K, ya Tahir abi vallahi A K P'li gibi konuşuyorsun ya.
Dur dur dur.
Ben öyle mi dedim? Ben diyorum ki, hayır bir dakika abi, ben diyorum ki hani yönetim hocaya önermiştir.
Şimdi bak.
Bak bunu alalım mı diye. Hoca da alın veya almayın. İyi ya da kötü demiştir. Yani hoca oturup izlemiyor, onun yardımcıları izliyor zaten. Hiç bunu izleyen yok mu yani hoca bunu alalım almayalım?
Hocanın raporlarına göre yetersiz olduğu söyleniliyor. Benim bildiğim öyle abicim. Bu Oosterwolde mi ne, ne şeyimse. Anlatabiliyor muyum? Bu benim bildiğim böyle net bir şey değil ama ben duydum bu. Zaten bir şey söyleyeceğim bak.
ihtiyacı olmasına rağmen bu adamı kullanmıyorsa biz daha neyi tartışıyoruz ki abi?
Bence Perşembe oynatacak ya. Perşembe oynatacak.
Ya abi Perşembe oynayabilir, o konu değil. E, mutlaka oynayacaktır yani bir iki maç.
Yok yani bence Perşembe on bire başlar, oradan da devam eder ya.
Anlatabiliyor muyum?
Ama yine şimdi mecburiyetten oynatmak var. Bu adam gelip
Hı.
Abi mecbur falan.
ilk on bire monte etmek var abi.
Bugün e, maliyeti bir buçuk olan mesela isimlerden bağımsız diyelim Arao var veyahut da iki milyon neyse. Bir Crespo var orta göbekte. Kanatlara bakıyorum abi, İrfan İrfan var. Ondan sonra geliyorsun abi daşşak geçip yıllardır para muhabbeti yapıp sekiz milyonla bir sol bek çekiyorsun devre arasında. Ya abi bak bir şey söyleyeceğim size. Ya inanılmaz derecede yani acayip skandal olaylar var. Yani futbol yani futbolda olmayacak işleri bizimkiler yapmaya devam ediyor. Yani ben buna geriliyorum artık. Anlatabiliyor muyum? Ben yıllardır abicim iyi futbolcu izlemeye hasretim. Fenerbahçe forması altında. İyi futbolcudan da söylemek istediğim mesela teknik kapasitesi olan, bireysel e, yeteneklere sahip olan böyle futbolculara hasretim abi yıllardır. Tamam mı? Hala gelip böyle gözümüze vasatları sokup abi ve ondan sonra kalkıp bu paraları sağ solda harcadığın zaman böyle özellikle yanlış mevkilerde abi yıllardır siz konu herkes burada konuşuyordu. Ya işte Türkiye gibi şartlarda Euro yirmi sol beke e, bu kadar verilmez. Stopere bu kadar verilmez. Ulan verilmez dediğiniz her şeyi bu adam yaptı tersine ya. Ama bir taraf Fenerbahçe orta sahası bir tane maestrosuz oynar mı ya yıllardır ya? Sadece çok koşuyormuş, top kesiyormuş. E siktirsin gitsin abi. Atletizmde kim kimi kesiyor, kim kime giriyor abi. Bana ne ya? Abi bak, futbolcu getireceğim, futbolcu. Yani atletizme sahip olan adamları ben değil. Bak zehirlediler abi. Yok on iki kilometre koşu mesafesiymiş. Yok şu ortalama diye diye abi. Tamamen yapay zeka üzerine futbol takımı kurmaya başladılar. Geçin bu işlere. Fenerbahçe'de ya abicim futbolla yeteneğe sahip olan futbolcuları getireceksin ya. Abi yeter abi, sıkıldık ya. Mehmet Topal'mış. Josef de Souza'ymış. E Crespo, şimdi Arao. Abi nedir bu böyle defansif orta sahalardan ya? Abi ben Tümer'le Alex'i yan yana izledim. Ben futbol şovu izledim ya. Futbol iyi futbolcuyla oynanır abi. Bak bugün Arda biraz oyuna girdiği zaman niye heyecanlanıyoruz? Arda çünkü zeki bir topçu. Arda oyunu hızlandırıyor önde. Tek top. Bak futbol basittir. Bu çocuk ne yapıyor? Kendini fazlasıyla yormaktansa topu yoruyor. Çünkü akıllı adam topu yorur.
Anlatabiliyor muyum? Yeteneksiz futbolcu çok koşar, topun peşinde koşar. Ama yetenekli futbolcu topu koşturur abi. Ben bunu hep söyledim. Ve zeki futbolcu buradan belli oluyor. Arda Güler'in en son Kayseri maçını örnek vereceğim. Çoğu beğenmedi ama ben yine de ben o çocuğun varlığını beğendim sahada. Çünkü oyuna hız, hız getiriyor. Tek top oynuyor. Adam top ayağına gelmeden ne yapacağını çok iyi biliyor. Adam vakit kaybetmiyor topu ayağında tutmakla. Tuttuğu zaman da niye tuttuğunu zaten görüyor sahada ama genelde
Çok doğru bir tespit biliyor musun? Arda Güler sahada olunca Emre Mor böyle Di Maria gibi oluyor. İşte Rossi, Mbappe gibi oluyor. Doğru değil mi?
Oha, o son tarafta.
Canım.
sekiz yıldır kupa alamıyor abi.
Abi sen de var ya buldun her fırsatı değerlendiriyorsun vallahi helal olsun abi.
Ya bu Yahudi yaşıyor mu?
Hemen çakıyorsun yani buldun ya.
Lan sen ölmedin mi lan sinagog?
Ya bu çocuk senin Alper, bak bu Cem senin hayranın ha, ben sana söyleyeyim.
Vallahi kurtulduk.
Her yayında Alper geçiyor yani.
Kim abi? Anlamadım.
Bizim Cem ya, Cem. Çok seni seviyor diyorum bak.
Abi tabii tabii. Ama
Cem, Cem çok doğru bir tespit.
Abi hala dilinizden bahsediyorsunuz ya.
Sen de Türkiye'de doğdun büyüdün. Adamın şeyi yanlış yazmasına niye takıyorsun ya?
Yanlış yazmasın demedim. Sadece dikkatli olmak lazım.
Ya lise öğrencisi eğer Erkan abinin yayınından kopya çekiyor.
Heh. Bak şimdi gitti deni ayrı ya.
Sen otur abi aşağı İsallı gö.
Yani bir tane verebilirim. Sen hiç otur valla. Senin ne yapacağını ben bilemiyorum.
Ben de Cem'e inat ne yapacaktım biliyor musun? Şeyi S yapacaktın, İ'yi I yapacaktın.
Erkan bak beni hep aşağılıyorsun bak.
Tamamen yanlış.
Ben sizi var ya yalnız bıraksam abi siz birbirinize gireceksiniz. O derece bokluk olur abi. Türkiye geliyor zaten ya.
Maça geliyorsun yani.
Bak elde ettiğimiz galibiyetler
Ah ah be kilise günler.
dellendim. Abi. Ben böyle bir rezillik, vasatlık Fenerbahçe forması altında şerefsizim görmedim. Bak vallahi bunun üzerine yemin ediyorum. Ve o gün bak o gün bugündür benim psikolojim iyice gitti ve yemin ettim. Ben parasında pulunda hiçbir şeyinde değilim ama yeminliyim bu adam gidene kadar ben gelip Kadıköy'de ben maça gitmem.
Abi.
Ben bugün
altı sıfır oldu lan.
Cango, özür dilerim Cango da
Bu ne lan?
ha.
Haaland bir tane daha
beş gol attı herif.
Haaland, Haaland.
Kim çaktı lan?
Haaland.
Kaç gol oldu?
yirmi, yirmi dört.
E ne olmuş abi? Haaland çakıyor, sen boşalıyorsun.
Abi hayır, niye moralim bozuluyor biliyor musun?
Bu nasıl bir fantazi amına koyayım ya?
Abi Valencia buna, buna yaklaşmıştı tamam mı altın ayakkabı için?
Ha?
Valencia'yı geçti şimdi İbne ya.
Allah Allah. Val- Haaland atıyor, bizim eni boşalıyor bu odada. Ben anlamadım abi ya.
Avrupa maçları sayılmıyor ama en iyi.
Aa sayılmıyor mu?
Sayılmıyor mu?
Yok, lig maçları sayılır.
Altın ayakkabıya sayılır.
Adamın var ya. Ya abi şu vizyona bak bizim cami.
Ya cahil ya.
Adam Valencia'nın istatistiklerini korumaya çalışıyor.
Var ya harbi cahil ya.
Sen abi ya bırak abi, kendimi sikeceğim ben.
Cango Fenerbahçe, Fenerbahçeli olduğum için özür dilerim kardeşim. Ne yapayım yani?
Abi özür dileme, gurur duyacaksın.
Yok yani biraz böyle alındım sanki Valencia'nın istatistiğini korumak istediğim için. Ne yapayım abi?
Abicim. Abi Valencia'nın öyle bir malı var ki o kendi
Haaland'la
Persepolis. Bu ne?
bu takımdan nefret etme, ed- ediyorum demediği için en çok sevilen takım seçilmiş. Yani
Real Madrid ikinciymiş. Liverpool, Milan, Ajax, Man U, Porto, Bayern Münih, Benfica.
Liverpool mu?
Türkiye'den de bir takım giriyor.
Galatasaray.
E Liverpool sevilir canım.
Fenerbahçe.
Dünyada çok taraftarı var Liverpool'un ya.
Abi Galatasaray mı Türkiye'den?
Bu Persepolis olayı biraz
Karabükspor mu?
En iyi
Galatasaray yok abi ilk yirmide.
You'll never walk alone.
abi Liverpool'u en iyi de sever. Sever Liverpool'u.
Abi dur anlamadım.
O
Türkiye'deki kulüp kim?
En, en, en iyiye saymayı öğretti ya baş sayıları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Abi Türkiye'deki kulüp kim ya? He duymadım.
Fenerbahçe diyorum abi.
Ben Karabükspor falan olabilir zannettim.
Bu Persepolis yanlıştır ya.
En çok sevilen kulüp Fenerbahçe mi? Türkiye'de, listede.
yirminci yirminci Dünyada dünyada.
Ben de diyorum bu boşanmalar niye arttı bizim ülkede amına koyayım.
Nasıl bağlıyorsun onu oraya?
Vallahi bilmiyorum abi. Çok seven bizimki de bizi sevmediği için, hep aldattığı için abi çok boşanmalar olabilir.
Boşalma mı?
Değişik bir yapay zeka abi.
Al.
Sen anlamazsın.
eni şu
Abi bir soru bir soru gelmiş abi, araya giriyorum.
Heh.
E, Cango'ya bir soru gelmiş. Kuantum fiziği hakkında ne, ne düşünüyor demişler.
Abicim kuantum fiziği nedir abi ya?
Bu Ali Koç falan
Cango bu yapay zeka.
Fenerbahçe'nin olay sıçtı ya. Vallahi fena sıçtı.
Böyle zor.
E,
Kim abi?
Berke'ye.
Fenerbahçe'deki ben bu sıkıntının eniden kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Verdim abi, o düşüyor.
Abi beni yer yok galiba.
Hmm.
Adam, adam İngiltere'de United
Var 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 var.
Yok var da ben alıyorum düşüyor.
tutuyor dokuz sene. Fenerbahçe on senedir şampiyon olamıyor. Bu eni de var.
Abi o Eni'de büyük bir sıkıntı var zaten.
Ben söyleyeyim.
Ben onu çözeceğim ama yani büyük sıkıntılar var onda.
Ya eni kadar taş bir yerinize girsin tamam mı? Eni kadar taş bir yerinize girsin.
Püh seni rezil.
Tüh terbiyesiz.
Erkan abi ben müsaadenizi isteyeyim, okul var.